Dördüncü gün hızlı bir başlangıç yapalım. Ne çabuk sabah oldu ya. Ne yapıyorlar? Arkadaşlar bugün açık büfe sorumlusu benim. Herkes çocuğuna da alsın. Bak biz de besleyeceksiniz. Şurada biraz yatayım o arada. Bak ben dinlenemiyorum ha. Peynir mi? Tamam onun için uyanırım ama. Oo, herkes çabuk çabuk kahvaltısını yapsın. İyi beslenin. Bugün Olimpos Antik Kenti'ni geziyoruz. Şuradan bir ilerleyelim. Sürü ne tarafta ya. Baba ya geri geç kalmışız ya. Yürü be. Yürü çabuk hadi şuradan öne doğru gidelim.
Hadi en öne geç.
Tam geçiyorum.
Yolu göster, fırla. Yolu göster.
Oğlum yolu ben biliyor muyum da yolu göstereyim baba ya. Yürü işte milletle beraber şuradan bir ilerleyelim. Allah'ım lan ne kadar güzel bir yer yapmışlar ya. İnsanlar ağzının tadını biliyor. Vallahi ağzının tadı biliyor. Çok güzel yerde yaşamışlar.
Bekle sürü gelsin öyle gideceğiz.
Oh.
Daha geliyorlar.
Tamam gelsinler hadi. Aa, doğa geldi, ben sürüyü mürüyü beklemem.
Gel.
Ha çabuk. Çabuk ben de bir denize gireyim mi?
Koş denize girebilirsin.
Allah vallahi baba oley be lan direkt denize giriyoruz. Ne güzel bir etkinlik bu ya.
Su nasıl su?
Su güzel su. Senden iyi işte. Bakalım şurada biraz güleyim.
Gel daha millet girmeden sen niye girdin?
E söyledi ya lan suya girebilirsin diye.
Tamam çık.
Suya bakayım diye girdim. Yok çıkmıyorum.
Çık hadi çık çık yerleşelim de öyle yürü.
Çıkmıyorum. Valla kusura bakma sen git yerleş.
Normal köpekler gibi dışarıdan yürüyemiyor musun?
Ben neyi yerleştireceğim? Yürüyemem ben. Bu kadar sahil nasıl yürüsün Allah aşkına? Bak da Allah Ruth yere kadar gidiyor. Ben yüze yüze geleceğim. Sen git arkadan yürü. Böyle seri seri ferah ferah oluyor. Şunu bir at birazcık biraz frisbee alalım. Yürüyün lan. Oğlum gene gidip ben alıyorum frisbee'yi ya. Bir şey yardımınız dokunmuyor. Aa, kadın ne yapıyorsun? Frisbee mi bırak? Bak frisbee mi bırak? Boğarız seni, 3 kişi geliyoruz vallahi kesin boğarız. Bak baştan söyleyeyim. Ana kaz değil mi lan o?
Burnunu bir kemirsin be. Hiçbir şey yapmaz, yaklaştırabilirsin.
Yani temizlek be. Ben zaten kime ne yaptım görmüşsün. Ha, ya ne yapıyorsun ya? Allah'ın dersi ne yapıyorsun? Baba bayılır mı ya? Burnumu ısırdı oğlum. Bundan sonra en büyük düşmanım sizsiniz. İnekler bir sizdeki götünüzü ısıracağım sizi. Kazdan dayak yedik. Çıldırıyorum ya. Vallahi çıldırıyorum.
Ne oldu?
Neyin oldu? Ne var lan?
Şu bakayım bakayım şu burnuna. Oy.
Ne var?
Öpeyim de geçsin.
Ya azıcık ucundan bir şeyler yaptı işte. Hadi şuradan ilerleyelim, devam edelim yolu.
Ya sen anlat bakayım bir kaz nasıl ısırdı seni ya?
Neyi anlatayım? Ya şu konuyu kapatabilir miyiz artık? Bak çıldırtma beni ya, Allah Allah. Orada bir talihsizlik oldu. Bütün karizmam çizildi zaten. Unutturmayacaksın değil mi bunu? Sürekli önüme getireceksin. Yürüyebilir miyim şuradan? Baba buralarda bir şeyler yapmam lazım. Bu var ya benim ağzıma tükürür yoksa ya. O kazdan da portakallı Pekin ördeği yapacağım. Artık kaz mı ördek mi ne boksa anlamadım gitti ya. <laughs> Benim gibi çocuğun burnu ısırılır mı? Kafayı yiyorum. Arkadaşlar bu arada Köpeğimle Doğadayız Ekim'i 29 Ekim haftasında da Kapadokya'da bir organizasyonu var. Böyle sürülü mürülü bir şeyler yapmak istiyorsanız bizim gibi ona katılabilirsiniz. Oh şöyle kes sesini be, karışma.
Ya ne güzel yüzdün be. Şş. Ne güzel yüzdün ya.
Ben ne yapayım ne yapayım?
Hadi çık da biraz da yürüyelim artık.
Ben dayak yedim. Bugün her şeyi yapabilirim. Çıkmayacağım kusura bakma. Kaz benim burnumu ısırdı, ben yüzerim arkadaş. Sen ne halin varsa gör. Ay o ne? Babacım o ne? Ne yapıyorsun?
Bak bu. Bunun adı defne.
Neymiş o?
Tamam mı? Bu defne yaprağı.
Tamam.
Bak bu çok güzel kokar.
Benim adım da Ardıç.
Kokla bakayım.
Vallahi güzel kokuyormuş ha.
Bu böyle Alman ve hatırlaman gereken bir koku.
Yenir mi bu acaba? Ha. <laughs> Ay, Gene bizimki romantikliği tuttu. Yerine şuradan devam et hadi. Gene milleti kaçıracağız. Kayboluyoruz ondan sonra ormanın içinde ya. Ben sana yol bulmak zorunda mıyım sürekli adam? Çıldırtma beni. Ha ne oluyor? Çakıl niye girdin o suya? Direkt mağarasına gelmişti arkadaşlar.
Kızım bu dilek taşıymış.
Tamam.
Ben bir dilek diledim.
Ver dilek taşı.
Tamam mı? Buradan attık, geri aldık.
Tamam at da alayım hadi. Oğlum ben mi? Değil ne olacak?
Olursa bir sene sonra geri geleceğiz.
Tamam hadi bakalım.
Çünkü bir senelik dilek diledim. Hadi çık bakalım.
Oğlum öyle bir şey olur mu ya? Biraz daha uzun vadeli dileseydi.
Çık. Geç.
Ne oluyor? Allah helikopter geldi. Baba çabuk şunu ilerleyelim. Kesin bir mevzu var. Acayip bakmam lazım buraya. Şşt, ne oluyor lan? Lan geliyorum bak. Beni bekleyin. Ne oluyor? Ne oluyor orada? Niye bu helikopter geldi? Lan baba geliyor musun? Hadi çabuk. Lan niye gelmedin? Lan helikopterden mi korkuyorsun adam? Gelsene ya. Burada bir şeyler oluyor kesin. Bak orada iki tane helikopter geldi. Bir baksaydık oraya öf be.
Bütün kıyıyı yüzeceksin herhalde. Hadi yürü. Tamam.
Yüzeceğim tabii. Denizin güzelliğine bak. Yüzmek ne yapacağım?
Hadi.
Tamam hadi yürü.
Zeus hızlı yürü.
Misafir geldiğimiz yerde yine kim bilir ne boklar yedin adamları tanrısını kızdırıyorsun. Yürü şuradan gidelim. Rüzgardan uçacağız resmen ya. Acilen otele gitmem lazım benim. Çevir çevir. Türkçe'ye çevir. Lan gebertirim seni. Sivas seni buraları seni götünü ısırırım bak. Sen kimsin lan? Parçalarım seni.
Sen neyine güveniyorsun?
Ne demek değil güveniyorsun? Tehlikeli bir çocuğum ben.
Sen neyine güveniyorsun?
Babama güveniyorum.
Bana bunu bir anlat ya.
Eşek değilsen sen de bir şeyler yaparsın. Ne? Ne dedin sen? Kim anlattı oğlum sana kazda olan muhabbeti? Ne var yani?
Neyine güveniyorsun? Lan neyine güveniyorsun oğlum?
Ne demek neyine güveniyorsun?
Öldürür o bizi, öldürür, öldürür.
Oğlum o kaz gelse sizi de döverdi.
Parçalar o bizi.